Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu şu an ilk videom olacak sizlere. Kümesimde olan kuşları göstermek istiyorum. Sultan papağanı, muhabbet kuşu ve Pakistan papağanı besliyorum şimdilik. Şöyle bir kuşları ben size tanıtayım. Gördüğünüz gibi Pakistanlılar yuvalıklarından çıkmışlar, uçuyorlar. Burada sultanlar var. Bunların ikisi erkek. Bunlar dişi erkek. Eş bunlar arkadaşlar. Burada da dişi erkek var. Bunlar eş değil. Burada bir tane Pakistan'ımız var. Şurada çok güzel bir lütün erkeğim var. Çok değerli bir kuştur. Burada bir lütüne bir sinamon var. Sultanlar bu kadar arkadaşlar. Toplam dokuz adet var sultan papağanı. Muhabbet kuşları da on takım var. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Çok güzel renkleri var yerli kuşlarımız. Şurada bir takım üç yavru var. Bir takım maalesef sallabaş, düzeltiyorum. Bir yavru maalesef sallabaş oldu. Gördüğünüz gibi soldaki kuş. Burada da bir takım var. Bunlar yumurta hazırlığındalar. Buradaki takımlar, ikisi takım da e, yuvalıkta. Bir tanesi yumurtladı. Bir tanesi de yavrulu yumurtalı arkadaşlar. Buraya geçelim şimdi. Burada e, yumurta hazırlığında bir takımımız var. Burada bir takımın yavruları yeme düştü. Bu yavruları buradan almam lazım. üç tane. Çok güzel yavruları oldu. Burada bir tane takım var. Bunlar da yumurta hazırlığında. Takımlarda yavru var. altı tane yavru var. Şimdi rahatsız etmek istemiyorum. Bu alttaki takımda da e, yumurta var arkadaşlar. Kümesim böyle işte. Muhabbet kuşu ve Pakistan papağanı ve Sultan papağanı besliyorum ben. Hobi amaçlı besliyorum arkadaşlar. Herhangi bir ticaretim falan yok şimdilik. Bilmiyorum, belki ileride bir pet shop üretimhane açarsam satışlarını falan yapabilirim. Öyle işte arkadaşlar. Kümesimizi yeni yaptık. Kümesi kendi çapımızda bir şeyler yaptık. Kanalıma abone olup videolarımı izlerseniz ve beğenirseniz memnun olurum.